Mutlaka Seyhan Köprüsü'nden geçeceksiniz.
AK Parti hükümetleri döneminde yirmi iki yılda Adana'mıza iki yüz kırk milyar Türk lirası değerinde e, binlerce eserler kazandırıldı, binlerce projeler gerçekleştirildi. Altyapı, üst yapı, sağlıktan eğitime, enerjiden ticarete, ulaştırmadan e, kimyaya varıncaya kadar, sanayiye varıncaya kadar çok büyük hizmetler e, tamamlandı. Hiçbir zaman A partisi, B partisi ayrımı yapmadan Adana halkı da Adana vilayetimizde bu hizmetlerden alması gerekeni almıştır. E, bundan sonra da alacaktır. Tabii Adana için büyük bir müjde olan konteyner limanı e, biliyorsunuz Adana'mızı ticaret ve dış ticaret alanında, ihracat alanında çok büyük e, katkı sağlayacaktır. E, artık e, konteyner limanı Adana için hayırlı olsun. Yine kimya organize sanayi bölgesinin yasal mevzuat işlemleri tamamlandı. otuz bin dönüm gibi büyük bir alanda gerçekleştirilecek. Ee, o da başta petrokimya sektörü olmak üzere kimyanın değişik alanlarında Adana'ya sanayide çok ciddi katma değer sağlayacak. Enerji sektöründe büyük bir artı değer meydana getirecek. Ceyhan Organize Sanayi Bölgesi'nde yatırımcıların beklediği ikinci etap kararı verildi. Yine Adana'mızda Karataş ilçesinde su ürünleri ihtisas bölgesi altı bin dönüm arazide kuruluyor. dört yüz milyon dolarlık bir ihracat hacmine sahip olacak. Yine Karataş ilçesinde Sera Organize Sanayi Bölgesi, o da altı bin dönüm e, mertebesinde olacak. Adana'nın geçen iki bin yirmi üç yılında dört nokta bir milyar dolar ihracatı vardı. Bu yıl ilk dokuz ayda geçen yılın aynı dönemine göre yüzde beş nokta dört artışla Adana'nın ihracatı üç nokta iki milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. Bu da inşallah geçen yılki dört nokta bir milyar doların üzerinde bir ihracatın başarılacağını göstermektedir. dört nokta bir milyar dolar iki bin yirmi üçte ihracat yaparken dört nokta iki milyar dolar da ithalatı vardı geçen yıl Adana'nın. Ama bu yıl hamdolsun e, ithalatta yüzde yirmi azalış var.
E, ilk dokuz ayda iki nokta altı milyar dolarda kalmıştır Adana'nın ithalatı. Böylece Adana dış ticarette fazla veren, katma değer ortaya koyan bir ilimiz olarak e, başarılı olmuştur. Geçen yılın tamamında bir nokta bir milyar dolar ihracat yapan Yumurtalık Serbest Bölgesi bu yılın ilk sekiz ayında bir nokta altı milyar dolar e, ihracat yaptı. E, orada bin yedi yüz kişi istihdam ediliyor ve şu anda e, otuz adet firma elli üç adet faaliyet ruhsatıyla e, çalışma yapıyorlar. E, orada otuz kırk yeni fabrika daha kurulması için potansiyel bulunmakta. E, bunun gerçekleşmesi için çabalarımızı arttıracağız. E, bu anlamda iki bin yirmi iki yılında Adana'ya kırk sekiz milyon lira ihracat teşviki verdik, hibe desteği. iki bin yirmi üçte iki buçuk katı artışla yüz yirmi sekiz buçuk milyon lira Ticaret Bakanlığı olarak ihracat destekleri verdik. Bu yıl ilk sekiz ayda iki yüz yirmi üç milyon lira Adana'ya ihracat destekleri vermiş bulunuyoruz. Ee, diğer taraftan hizmetler ihracatı için de Adana'ya e, yirmi beş milyon lira destek vermiş bulun durumdayız. Exim Bank kredileri ve ihracat sigortaları e, noktasında da Adana'mıza iki bin yirmi üç yılında beş yüz on sekiz buçuk milyon dolarlık Exim Bank ihracat kredisi verdik. sekiz yüz altmış yedi buçuk milyon dolarlık da ihracat sigorta, toplam bir nokta dört milyar dolarlık milyar dolarlık ihracat kredisi ve sigorta desteği Exim Bank'tan sağlamış bulunuyoruz. Değerli arkadaşlar, Türkiye iki bin iki senesinde sadece iki yüz elli milyon dolar savunma sanayi ihracatı olan bir ülkeydi. O da M K E'nin yaptığı tabanca, mühimmat gibi ürünlerin ihracatıyla sağlanıyordu. Ve Türkiye'nin savunma sanayinde kendine yeterlilik oranı yüzde yirmi idi. Şu anda Türkiye'nin savunma sanayinde kendine yeterlilik oranı yüzde seksene yükselmiştir. Hamdolsun. Tam on iki milyar dolarlık yıllık üretim yapılmaktadır savunma sanayinde. Ve bu on iki milyar doların beş buçuk milyar doları ihracat yapılmaktadır. Türkiye yirmi bir yılda iki yüz elli milyon dolar savunma sanayi ihracatından beş buçuk milyar dolar savunma sanayi ihracatına yükselmiştir.
yüz seksen ülkeye iki yüz otuz kalem ürün ihracatı yapılmaktadır. yüz seksen ülkeye de yüz seksen ülkeye iki yüz otuz farklı savunma sanayi ürünü ihracatı yapılmaktadır. Bizim ihracatta kilogram başına değerimiz bir dolar elli yedi sentken savunma sanayinde kilogram ihracatımız altmış beş dolara gelmektedir. Ve e, bugün Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından dokuz yüze yakın proje devam ettirilmektedir. İşte bütün bu eserler, bu sonuçlar Adana Şakirpaşa Havalimanı'nda Teknofest'te sergilenmektedir. Değerli milletvekillerimize, e, M K Y K üyelerimize e, ve buraya teşrif eden sizlere çok teşekkürler ediyorum. Adana programımız inşallah Adana'mız ve ülkemiz için hayırlı, verimli geçecektir. Buna yürekten inanıyorum. Çok teşekkürler.